Elhamdülillah, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. O görünenin de görünmeyenin de bilen alemlerin Rabbidir. Tüm lütuflar, ikramlar onun elindedir. Şüphesiz ki onun ikramı, ihsanı, iyiliği bitmez. Kim Allah'a güvenirse, kim doğru olursa, kim Allah'a karşı takvasını korursa onu ummadığı yerden rızıklandırır. Hiç ummadığı şekilde ona ikramlarda, ihsanlarda bulunur. O bir şeyden umudunu kestiği yerde ona birçok kapı olduğunu gösterir. O kesinlikle onu bir başına çaresiz bırakmaz. Ama kim Allah'ı unutursa o dünyanın, insanların eziyetleri altında bin bir türlü sıkıntı çeker, bin bir türlü isteyip de erişemediği, ne kadarına erişse bile erişemediği birçok nimetin mahrumiyeti içindedir. Hasetin, kıskançlığın mutlaka avucundadır. Çünkü o şeytanın insanları kahrettiği belanın kendisidir. Kim Allah'a güvenirse onlar kurtulur onlar. Çünkü Rabbimiz iman edip de sakınanlar, gereğince sakınanlar, sözüne yani tutması gereken sözleri tutanlar, onlara korku yok, üzülme yok. Eğer korku ve üzülme geliyorsa demek ki insan kendi eliyle kendi aleyhine açık vermiştir. Şeytanı kendi aleyhine beslemiştir, ona inanmıştır. Ama Allah'a inanan, tövbe eden, halini düzelten Rabbimiz rahmetiyle bin bir güzelliği müjdeliyor. Şüphesiz onun güzellikleri bitmez. Onun ikramları, ihsanları, iyilikleri bitmez. O kullarının halini görür, bilir ve onları imtihan eder, dener, sınar, der ki hadi bakalım nasıl karar vereceksin. Ama Allah için sabreden, güzel davranan, öfkesini yutan, doğru olan, tevazu olan, sadakasını veren, zekatını veren, namazını teslimiyetle kılan, sorumluluklarını bilen, kendi cihat sırasını bekleyen, çünkü bir yandan da Allah'ım benim sıram geldiğinde ben layıkıyla cihad edenlerden olmak istiyorum der gerçek bir Müslüman. Ve sözünü güzel kullanır, yerinde kullanır, Allah'a umudunu bağlar, Allah'tan başka kimseden korkmaz. İşte onların mükafatları Allah'ın yanındadır. Allah mükafat verenler şüphesiz en iyisidir. Ama sabretmek bazen zor gelebilir ama Allah der ki sabret, Allah hükmünü kesin getirecek. Çünkü onun hükmü en hayırlısıdır. Biz onun hükmüne tabi olduk, razıyız. Ama Allah sakin olan, ona güvenen, onun arşını izleyen, onu tevekkül eden, onu tesbih eden, tövbe eden, ona ihtiyaç duyduğu bilgiyi, hikmeti, ferahlığı verir. O da bununla zaten tesellisini bulur. Ne güzel Rabbimizin tesellisi. Selamun Aleyküm. Allah'ın nuru üzerimize olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin.